Merhaba arkadaşlar, bugün Interrail arkadaşlarımla, iki arkadaş yani toplam üç kişi yapacağımız Interrail yolculuğunda kullandığım çantayı ve yanıma neler aldığını anlatacağım. Gezi <clears throat> sırasında da küçük bir aksiyon kameram var. O aksiyon kamerasıyla orada gördüğümüz yerleri, yaşadığımız olayları ve günlük ne yapıp ne yapmadığımızı her şeyi kaydetmeye çalışacağım. Gelince de onları atarım çünkü orada internet, yani upload hızı yüksek bir yer bulmam çok zor ki bilgisayar yok yanımda. Yani şimdilik bu çanta videosunu atıyorum. <clears throat> Ondan sonra işte o videoları da bölüm bölüm atmaya başlayacağım. Eğlenceli olacak diye düşünüyoruz. Toplam altı ülke galiba gezeceğiz. Buradan uçakla Amsterdam'a. Her bir yerde iki gece ya da bir gece kalacak şekilde. Amsterdam, Brüksel, Brüj'de bir gün kalacağız. Yok. Evet. Sonra Lüksemburg, Strasbourg, Cenevre, Milano, Venedik. Bilmiyorum kaç yer yaptım. Ya da sırasında yanlış söylemiş olabilirim. Aklıma gelenler bunlar. Bir on gece ya da on bir gün, on iki gün falan alacak. İşte sonra da işte Venedik'ten uçakla tekrar İstanbul'a dönmeyi planlıyoruz. Bu arada tam bunları yaparken ülkemizdeki olaylardan ötürü bütün yeşil pasaportların yurt dışına çıkmasında belli bir kısıtlamalar getirildi ki ben de yeşil pasaportluyum. Son gün yani yarın, aslında bu gece gidiyoruz. Bir sürü sakatlık çıktı. Terslik çıktı. Şimdi onları da bir arada halletmeye çalışıyoruz. Biraz zor bir gün yani benim için. Hallolacak herhalde. Neyse ben yavaş yavaş çantaya geçeyim. Bu arada gideceğim arkadaşlardan biri Onat Girit. Liseden arkadaşım. Öbürü de ilkokuldan arkadaşım. Ama lisedeki arkadaşımla, ilkokuldaki arkadaşımla Berk'le Onat aynı zamanda ortaokuldan arkadaş. Böyle saçma, <laughs> garip bir şey. <clears throat> Neyse şeyi çekeyim. Çantayı açayım. Şimdi çanta şöyle bir on beş on altı kilosu var. yetmiş litre. Açtıktan sonra bir tane sırt çantası aldım orada günlük şeyler için. Yani gezilerim için. Bunu büyük, büyük ihtimalle bu çantayla sırtımızda gezmeyeceğiz bütün gün. Hostelde bırakacağız. Ondan sonra çorap aldım yanıma her güne bir tane gelecek şekilde. Elektronik power bank'imin, kameramın hepsinin kablolarının olduğu bir tane çanta. Bir tane yağmurluk, böyle katlanabilir küçük çanta gibi bir şey. Ee, indiğimizde galiba hava yağmurluymuş. Onun için ee, her güne bir tane tişört giyecek şekilde tişört. Artı ekstradan iki tane alabilirsiniz. Hani bir şey döküldü, yırtıldı, mırtıldı, bir şey oldu, herhangi bir şey. Yani onun için ekstra aldım. Genellikle sıfır kollu ve kısa kollu ağırlıklı. İşte <clears throat> bir tane de hırka aldım, uzun kollu.
Hani soğuk olur, belli olmaz çünkü hava durumlarına bakmadık. Bu arada kalacağımız yerleri de ayarlamadık. Öyle gidiyoruz. Yani. Her neyse. Şort. Bol bol şort aldım. Her şortumun içine şöyle gizli cep ama artık değil. Böyle bir cep diktirdim. Gel paramı ve önemli evrakları, şeyleri korumak için. Rahatsız etmiyor bu. Onu ayarladık. Bunu giderken giyeceğim. Bir sürü böyle şort aldım yine <clears throat> iki günde bir değiştirecek şekilde. Bir tane pantolon aldım. Yine hava soğuk olur olmaz belli olmaz o yüzden. Parmak arası terlik. Onu şimdi koymadım çünkü büyük ihtimalle şimdi kuzenimde kimliğimi falan unuttum. Onu gidip alacağım. Kamera onun çünkü onu benim değil yani. Buraya da terlikleri koymayı planlıyorum. Onun haricinde içeride tekrar iç çamaşırlarımı koydum. Tişört, ıslak mendil var. Ha, <clears throat> parfüm, deodorant, rolon bu tarz şeyler kırılabilir. Hani camdan olduğu için bu tişörtlerin arasına yerleştirmek daha mantıklı geldi yani. Kırılmaz sonuçta. Bir, bunu büyük ihtimalle uçakta şeye koyarken fırlatıp atacaklar. O yüzden öyle bir şey yapayım dedim. Ki okumuştum birkaç yerde de. İçi böyle. Başka bir şey koydum mu hatırlamıyorum. Ha bu arada acil durum. Ha yastık kılıfı aldım bir tane. Çünkü hosteldeki <clears throat> yastıklar ne kadar temiz belli olmaz. Onu aldım. Acil durumda aranacakların kişi, e, aranacakların numaraları ve kendi kan grubumu da koydum. Yine belli olmaz herhangi bir şey olur. Ondan sonra burayı söyledim. Ha, bu çantanın içinde neler var ona geçeyim. Bu önemli belgeydi bu. Şey olmuş. Buruşmuş. Bunu böyle bir yapayım da bir şey olmaz herhalde ya. Bu dediğim olaylardan ötürü çıkmada sıkıntı çıkarmaması için aldığım belgelerden biriydi. O var. Küçük bir defter. Kula- Küçük bir ıslak mendil var. Lazım olur diye aldım. Defter. Bir şeyler kaydetmek için işimize yarayacak bilgileri. Ee, onun dışında kulaklık var iki tane. Bir işte kulak üstü, bir kulak içi kulaklık. Ee, onun dışında buraya interrail haritaları, işte bir şeyler bir şeyler. Kaç tane tren sürelerin ne kadar sürdüğü yolculukların, işte pasaportum, öğrenci belgem falan derken bunların hepsini aldım. Cüzdanım, deodorantım zaten buranın içinde. Onun dışında şöyle bir öğrenci kartı var. Cüzdanım nerede? Bulamadım. Öğrenci kartı var. Uluslararası öğrenci kartı diye geçiyor. Bunu aldığınız zaman böyle yüzde elli falan müzelerde indirim sağlıyor. Bazı yemek yerlerinde indirim sağlıyor. Bu gezi yapanlar için bayağı avantajlı olabilir. Ki zaten kısıtlı bir bütçe oluyor yani. Öbür türlü normal paraya gelmiş oluyor yani. Normal Avrupa seyahati parasına gelmiş oluyor. Bu tarz şeyleri yaptırmadığınız, böyle çanta almadığınız, valizle otellerde gidip kalayım dediğiniz zaman uzun süre yani pahalı olabiliyor. Onun dışında Bir şey yok ya. Bu gece gidiyorum. İnşallah gidişte bir sıkıntı çıkmaz da. Ki dönüşte de çıkmaz. Yani dönebilirsek eğer. Hayırlısı bakalım. Siz takipte kalın. Şu kamerayla çektiğim videoları da atmaya çalışacağım. Yani gelince bir on gün sonra falan atmaya başlarım. Şimdilik bu kadar.